Bugünkü paylaşımımda ön kol hareketlerinden örnekler vereceğim arkadaşlar. Forearm dediğimiz ön kol hareketleri. Küçük bir hatırlatma yapacağım. Ön kolu bicepsle karıştırıyorlar. Ön kol forearm dediğimiz dirsek ve bilek arası olan bölgedir. Ön kol hareketlerinden örnekler verirken etkilenen bölge biceps brachialis, brachialis radialis dediğimiz, yani bicepsin alt ucu ve dirsek ve bilek arası olan bölgeyi etkiler. Genelde bilek olarak geçer ama bildiğiniz gibi sadece bilek değil, ön kol dediğimiz, forearm dediğimiz şu bölgeyi ve bicepsin alt ucunu çalıştırır. İlk örneğimiz hammer curl, yani çekiç curl dediğimiz hareket. Çift dumbbell'la yapacağım. İkisini de birlikte yapacağım. Bazen arkadaşlar tek tek yapıyorlar ama ideal olan ikisi birlikte. Dirsek hafif önde, bu çok fazla, bu da az. Çok hafif önde olduğunda bicepsin alt ucu ve ön kollara çok iyi bindiğini göreceksiniz. Burada bileği devreye sokmayacağız. Sadece dirsekten hareketi tamamlayacağız. Dirsek sabit, indirdik. Başladığımız yer burası. Dirseği oynatmadan kaldırabildiğimiz yere kadar kaldırıyoruz. Yani şu yok arkadaşlar. Dirseği oynatmayacağız ve belle hareket etmeyeceğiz. Önden görünüşte bu aşağı yukarı omuz genişliği. Hareketi yaparken bu açıyı bozmadan, yani iki elin arasındaki mesafeyi bozmadan hareketi tamamlayacağız. Bu 3 veya 4 set şeklinde yapabilirsiniz. Biceps hareketlerinin sonuna ekleyebilirsiniz veya eğer zayıf hissediyorsanız ön kollarınızı herhangi bir harekette, herhangi bir antrenmanda en son hareket olarak bunu yapıp antrenmanı bitirebilirsiniz. Çift dumbbell'la hammer curl, çekiç curl dediğimiz hareketle başlıyorum. Söylediğim gibi çok hafif önde, hafif ama çok değil. Dirsek sabit. Kaldırdık. Başladığımız yere indiriyoruz. Hareketimizi 8, 10 veya 12 tekrarlarla ağırlığa göre, çok ağır yapmayalım. Çok ağır olduğunda hareketi belle yardım alarak bozmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunu yapmayalım. Yapabileceğimiz ağırlıkla dirsek sabit. Buraya kadar başladığımız yere indirdik. Önden görünüş bu şekilde. Burada dirseğimizi oynatmayacağız. Belimizi devreye sokmayacağız arkadaşlar.
Ön kol hareketlerinden, forearm ön kol hareketlerinden reverse curl, yani ters tutuşla yaptığımız hareketi göstereceğim arkadaşlar. Bunu düz veya Z-bar'la yapabiliriz. Önce boş göstereceğim, sonra ağırlıkla göstereceğim. Ters bir şekilde, avuç içi bize bakacak şekilde tuttuk. Hammer curl'de tarif ettiğim gibi çok burada yanda değil, hafif önde. Bu iyidir. Şu fazla, bu da az. Bu şekilde tuttuk. Dirsek sabit. Barbell bicepsi yapar gibi hareketi yapıyoruz. Burada bilek devrede değil arkadaşlar. Aşağıda ve yukarıda bileği devreye sokmayın. Sadece dirsek eklemiyle el arasında hareketi tamamlıyoruz. Z-bar ve düz barla yapabiliriz. Fark etmez. Aşağı yukarı omuz genişliği tuttuk. Çok hafif, çok hafif öndeyiz. Ve dirsekten büküyoruz. Avuç içi bize bakıyor. O şekilde tutuyoruz. Başladığımız yere indiriyoruz. Burada normal bir ağırlık alalım. Hareketi bozmayacak şekilde. Ağır kilolarda belden güç alarak hareketi bozarız. Bu doğru değil. Veya dirsek bu şekilde olur. Asıl bölgeden, ön koldan kaçar. Hareketimiz bu şekilde. 8-12 tekrar civarında hareketi yapıp 3 veya 4 set gibi tamamlıyoruz arkadaşlar. Diğer ön kol hareketimiz, yani forearm hareketimiz, bicepsin alt ucu ve bilek ile dirsek arası olan kısmı çalıştıran hareketler serisine devam ediyorum. Reverse curl dediğimiz bilek kıvırma hareketini göstereceğim arkadaşlar. Burada şu dirsek ve bilek sehpaya tam oturacak şekilde. Yani bunu yaparken dirseğinizi havaya kaldırmayın. Dirsek ve bilek arası sehpaya oturuyor, ikisi birlikte. Ve şöyle birkaç parmak boşluk kalsın arada. Barı düz barla yapmakta fayda var. Dengeli bir şekilde tutuyoruz. Söylediğim gibi bilek boşta, dirsek ve bilek arası sehpada. Parmak ucunda yuvarlayıp bükebildiğimiz kadar kendimize doğru büküyoruz arkadaşlar. Bunda tekrar sayısı Deyip ön kolda, yani dirsek ve bilek arasındaki bölgede yanma hissedene kadar bunu yapacağız arkadaşlar. İlk çalışmalarda çok fazla yapmayın. O yanmayı ilk hissettiğinizde bırakın. Çünkü biraz hamlatır bu. Diğer hareketleri de yapmanızı engelleyebilir. Bu şekilde hareketi tamamladık. Parmak ucunda yuvarladık. Öne doğru büktük. Tekrar yavaş yuvarladık. Tekrar kendimize doğru büktük. Burada tekrar hatırlatıyorum. Sehpaya bilek ve dirsek arası oturuyor. Her ikisi birlikte. 3-4 parmak boşluk. Hareketi yaparken burası sabit. Hareketi yapmaya devam ediyoruz. Forearm ön kol hareketlerine devam ediyorum arkadaşlar. İp sarma dediğimiz radial ulnar flexion hareketini göstereceğim. Şöyle bir aparat mekanizma yapabilirseniz bu şekilde. Ağırlığın ortasına ipi taktık. Ucunda bir küçük bir sopa var. Ortasından ipi geçirdik. Buna benzer bir şey yapabilirsiniz. Varsa spor salonunuzda onu da kullanabilirsiniz. Burada kollar omuz hizasında tuttuk. Çok hızlı değil. Avuç içinde kaydırmadan bileğimizi bu şekilde yaparak ipi sardık. Ben bir basamak yukarıdayım. Mümkün olduğu kadar düz değil de siz yukarıda, ağırlık aşağıda kalacak şekilde yapın. Bunu yaptık. İlk zamanlar sadece sarın yeter. Daha sonra dinlendikten sonra aynı şekilde tersini yaparak aşağı doğru boşaltıyoruz. Çok hızlı değil. Bilek bu şekilde. Kollar omuz hizası. Bunu zaman içinde birkaç defa tekrarlayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok ağır kilo takmaya gerek yok. Bu zaten hareketi yaptıkça ağırlaşıyor. Bu şekilde kademeli bir şekilde ilerleyen zamanlarda artırarak sarmayı, hareketi tamamlıyoruz.
İp sarma dediğimiz hareketimiz. Söylediğim gibi bilek, dirsek arasını geliştirir. Ön kol dediğimiz bölgeyi. Bicepsle ön kolu karıştırmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ön kol bilek hareketini barla yapmıştık arkadaşlar. Bu şekildeydi. Hatırlıyorsunuz. Bunu evde yapıyorsak, barımız da yoksa, dumbbell'ımız varsa sadece dumbbell'la da yapabiliriz. Aynı şekilde bilek boşta kalacak. Bilek ve dirsek sehpada olacak şekilde. Dumbbell'ımızı aldık. Parmağımızla yuvarladık ve öne doğru çevirdik. Yanma olana kadar bunu yaptık. Tabi sayın yine de. Aynı şekilde hemen diğer elimizi aldık. Bununla da yaptık. Yanma olana kadar. İkisi aynı sayıda olmasında fayda var. Onun için sayın diyorum. Bununla ters de yapabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde yine dirsek ve bilek sehpada geriye doğru kaldırarak, ön taraftan biraz daha zordur. Ona göre hareketlerimizi tamamlayabiliriz. Veya ayakta şu şekilde. Burada da yine bilekten parmağı yuvarladık, kaldırdık. Ama bu sağlıklıdır. Daha işlevseldir. Ters olanı ya hafif kiloyla yapın ya da ayakta yapın. Hem iç hem dış çalıştırmış oluyoruz. Bu şekilde tekrar hatırlatıyorum. Biceps ile ön kolu karıştırıyor birçok arkadaş. Ön kol ayrı, forearm dediğimiz bölge. Bisepsimiz ayrı arkadaşlar. Hatırlatmak istedim. Teşekkür ederim.